Evet Eymen. Ne yapıyorsun sen şimdi? Elinde ne var? Elinde ne var babacığım?
Ne?
Ne var? Bir daha söyle.
Ne?
Annenden gizli ne aldın?
Hı?
Annenden gizli ne aldın? Ne çiğniyorsun sen?
Ne?
Yakaladım ama şu anda seni. Seni şu anda yakaladım ben, biliyor musun? Peki dede ne yapıyor şu anda? Dede? Dede ne yapıyor?
Mama.
Bak bakayım ne yapıyormuş. Gel. Gel bakalım. Dedemiz ne yapıyor bakalım.
Padre.
Evet, dede altını pisletmiş şu anda. Dede yine isyanlarda. Değil mi oğlum? Ramazan'ın geldiğini düşündü. İsyana girdi değil mi babacığım? Ama bizler oruç tutacağız değil mi? Sen ben hep oruç tutacağız. Hayvanlar oruç tutmaz değil mi babacığım?
Hı.
Sen tutacak mısın?
Hı.
Bana bakar mısın Eymen? Sen tutacak mısın? Nasıl tutacağım peki? Öyle mi tutacaksın?
Hı.
Bir daha yap. <laughs> Öyle mi tutacaksın? Öyle mi tutuluyor oruç?
Hı.
Sen benimle kalkacak mısın sahura?
Hı.
Peki sahuru mu daha çok seviyorsun, iftarı mı daha çok seviyorsun?
Hı?
Sahuru mu daha çok seviyorsun, iftarı mı daha çok seviyorsun? Hangisini daha çok seviyorsun?
Ve.
Hayır, bunu veremem şimdi babacığım.
Hı?
Şimdi ne yapacağız biz? Videoyu sonlandıracağız, tamam mı? Kapatacağım, sonra bir daha çekeceğiz. Ama annenden gizli olduğunu unutma, tamam mı? Ağzındakini göster. Ne çiğniyorsun? Tamam, bir de arkadaşlarına şey söyle bakayım. Sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Tamam, hadi el salla. Bye bye de.
Baba.
Arkadaşlar diğer videolarda gözükmek üzere. Ve abone olmayı unutmayalım.